Herkese merhaba arkadaşlar, ben Deniz ve bugün size yeni aldığım ürünü tanıtacağım. Kısaca tahmin ediyorsunuz galiba. Ta hep YouTube'da gördüğünüz o Doğukan Adal'dan falan hepsini unutun. Oyununu oynamak yerine oyuncağını aldım. Kolyesi, hatta şurada kuyruğu da, her şeyi tamam. Ben üründen bayağı memnunum. on üzerinden bir beş buçuk yıldız veriyorum. O da şey, şu kolyenin şeyi biraz dan, dandik olduğu için. Ondan sonra ürün bayağı iyi. Ben bayağı sevdim. Fiyatını öğrenmek isteyen arkadaşlarımıza bir üç yüz, dört yüz, beş yüz liraydı. Yani hatırladığıma göre o kadardı. Ama şu anda zam gelmiş ya da parası artmış olabilir. Trendyol'dan, Trendyol'dan aldım. Konuşamadım bir an. Küçük kuzenim rahat bıraktığı için alabildim. Kuzenim şu anda burada olsaydı o bunun kuyruğunu çekiyor olmuştu. Neyse arkadaşlar, ürün hakkında yorumlarınızın hepsine bakacağım. Ve en sevdiğim yoruma kalp atacağım. Bakalım kime kalp gelecek. Bay bay. Bay bay. Hadi bay bay. Hadi son son kapanışı Catnap yapsın. Catnap.